Merhaba, bugün de size klasik bir örnek göstereceğim. Pirinç örneğimiz. Pirinç örneği örmesi çok basit, çok kolay ve çok da zevklidir. Pirinç örneğinde dikkat etmeniz gereken tek nokta şu: nasıl başlarsanız başlayın, yani düz veya ters, her ters ilmeğin üstüne düz öreceksiniz, düzün üstüne ters, tersin üstüne düz, pardon, düz, düzün üstüne ters. Yani diyelim ki sıranızı düz tersle başladınız, arka sıra işte tersini öreceksiniz. Te-, düzün üstüne ters, tersin üstüne düz. Sıramızın başına kadar böyle devam edeceğiz. Bir de arka sırayı göstereceğim şimdi size. Evet, sıramızı bu şekilde ördük. Gelelim arka sıraya. Şimdi arka sıra yine kenar ilmeğimizi aldık. Bakın, demin önde ters örmüşüz. Doğal olarak burada düz görünüyor. Bunu şimdi yine ters öreceğiz. Önde düz örmüşüz. Burada ters görünüyor. Demek ki düz öreceğiz. Hep tersini öreceğiz yani. Terse düz, düze ters. Yani aslında hep bir düz, bir tersten oluşan bir örnek bu. Pirinç örneği dediğim gibi örmesi de çok zevklidir. Özellikle hırkalarda kendini çok güzel gösterir. Rengi de tabii aslında pirinç örneğinde bende renk de çok önemlidir. Bana göre beyaz da çok güzel durur. Ama ben de burada bugün portakal rengi kullandım. Biraz böyle pirinç değil de mercimek gibi olsun diye. Gerçekten de mercimek gibi de oldu. O yüzden size de hayırlı örgüler dilerim.